Şimdi Mısır'ın en son tavrı, yani ihaleye çıktığında takındığı tavır, daha önceki tavrıyla kesinlikle uyumlu bir duruş anlamına geliyor. Mısır hiçbir zaman Yunanistan'ın o maksimalist pozisyonuna evet diyen bir devlet olmadı. Evet, 2013 askeri darbesinden sonra Türkiye ile Mısır arasında diplomatik ilişkilerin düzeyinde bir düşme var. Yani belirli bir gerilim siyaseti yaşanıyor. Fakat bu bir bütün olarak iki devlet arasındaki bütün köprülerin atıldığı anlamına gelmiyor. Yani Mısır'ın hem Yunanistan'la imzaladığı deniz yetki alanları antlaşmasında hem de az önce sizin haberde ifade ettiğiniz gibi Mısır'ın hidrokarbon enerji kaynaklarının arama faaliyetleri için çıktığı ihalede bir şekilde Türkiye için bir anlamda kırmızı çizgi haline gelen, yani Birleşmiş Milletler'e gönderilen haritada Türkiye'nin sınır olarak belirlediği 28. meridyenin doğusuna geçmeyeceğine dair Yunanistan'a karşı bir tavır takındı. Doğrusunu söylemek gerekirse imzalanan antlaşma sonrasında Yunanistan'ın hani sınır hattının belirlenmesinin Meis Adası'ndan başlatılması konusundaki talebine de hayır diyerek Yunanistan'a aslında geri adım attırmış oldu ve bunu bir uluslararası antlaşmayla Türkiye lehine denilebilecek bir durumun ortaya çıkmasını sağladı. Dolayısıyla Mısır'la Türkiye arasında hani diğer siyasi ilişkilerin maalesef parantezine alınmış bir durumdan bahsediyoruz. Yoksa Mısır genel anlamda Türkiye ile daha yakın olabilecek. Çünkü Türkiye'nin tezleri Mısır'ın da daha fazla deniz alanı elde etmesine neden olacak bir tavırdır. Dolayısıyla iki ülkenin ve aynı zamanda bölgede en uzun kıyıya sahip olan iki ülkenin kendi aralarındaki doğrudan ilişkilerin geliştirilmesinin bölgede iki ülkenin de menfaatine olacağını söylemek gerekiyor. Yani bir ön şart olarak şunu söylemek lazım. Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkilerin diplomatik düzeyinin bir şekilde yükselmesi lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalara göre daha önce istihbarat örgütleri düzeyinde doğrudan görüşmeler başlatılmıştı. Bunun belki önümüzdeki aylarda bakanlar düzeyinde, yani Sayın Mevlüt Çavuşoğlu ve Sayın Semih Şükrü'nün doğrudan görüşmesiyle bir ileri aşamaya çıkarılması beklenir. Fakat burada şöyle bir parantez de açmak lazım. Mısır yönetimi kırılgandır hala. Yani ayakları yere sağlam basan bir yönetim daha oturtulabilmiş değil. Yani çok ciddi iç siyasi sıkıntılar var, ekonomik sıkıntılar var. Böyle olunca Mısır'ın diğer aktörleri bana göre Mısır üzerinde oldukça baskı uyguluyorlar. Özellikle Fransa ile Amerika Birleşik Devletleri'nin öbür tarafta bölgede Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan'ın Mısır yönetimi üzerinde bir dolaylı baskı oluşturduklarını ve Mısır'ın Türkiye'den ziyade Yunanistan'la daha yakın işbirliği geliştirmeye yönlenmesini istiyorlar. Bu manada ortaya çıkan baskı Mısır'ın elini kolunu kısmen bağlıyor. Yani kendi başına kaldığında, daha rahat hissettiğinde, yani iç siyasi istikrarını sağladıktan sonra Türkiye ile bana göre daha rahat bir ikili ilişki geliştirme ihtimali oldukça yüksektir.
Peki hocam, şunu sormak istiyorum. Türkiye ile Mısır arasında oluşabilecek olumlu bir politika Doğu Akdeniz'deki gerilimi düşürür mü, tansiyonu düşürür mü? Ne dersiniz önümüzdeki günlerde?
Şöyle bir doğrudan etkisi olur kesinlikle. Çünkü Mısır ile Türkiye arasındaki ilişkilerin normalleşmesi, Türkiye'nin diğer bazı bölge ülkeleriyle ilişkilerin de normalleşmesini beraberinde getirecek. Yani burada ben az önce ifade ettim o iki küresel, iki bölgesel aktörün Mısır üzerinde baskı uygulamasını aslında Yunanistan siyasetine bağlamak lazım. Çünkü Yunanistan Türkiye ile yaşadığı sorunları hiçbir zaman ikili görüşmeler üzerinden çözmeye çalışmıyor. Biz biliyoruz ki ikili olarak masaya oturtulduğunda hem haklı olan taraf Türkiye, öbür tarafta güçlü olan taraf da Türkiye'dir. Böyle olunca Yunanistan ısrarla ikili ilişkilerde ortaya çıkan sorunları bir taraftan Avrupa Birliği bağlamına, diğer taraftan diğer ülkelerle ikili ilişkiler bağlamında ortaya koymaya çalışıyor. Israrla diğer ülkeleri Türkiye'ye karşı tabir caizse kışkırtmaya çalışıyor. Yani Mısır'ın aynı şekilde bana göre Yunanistan tarafından ve Yunanistan ortakları tarafından bir baskıya maruz kaldığını görmek lazım.